Düşüncem şu ama ciddi manada diyeceğim bunu. Bence tam uçak erken götürüyor ama kaç saattir buradayız yani. Arabayla çıksaydık zaten biz çoktan varmıştık.
1210 sefer sayılı Diyarbakır uçağı 311A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır. Yolcuların çıkış kapısından.
Teyyare nerede ağam?
Evet, bu da yeni kamera. Yeni.
S2. New. New kamera.
Zimbamba. Koca götlü Hüseyin önde. Şirek, lakabı Şirek. İki kişiyiz. Yani böyle şey yapabiliriz, bölüşebiliriz.
Into the buckle and tighten. To unfasten, lift up the metal.
Şu sesleri de çekelim dönüşte vaktimiz olursa.
İnşallah. Çünkü daha ezber yapmadılar. Çok zorlar.
He, o zaman yarına bırak.
Tabii. Yani çok zaman alacağını sanmıyorum zaten. Hep aynı yerde çekeceğimiz için onları, o laboratuvar falan.
Evet.
Çok zaman olmaz ama en azından bugün bir çalışsınlar.
Yarın tam
Yani biz bugün şimdi şeyi çektikten sonra buraya geleceğiz.
buraya geleceğiz buradan.
Burada dizseler aslında kamyonları güzel olur. Bir kere dizdirmiştik ya. Var mıydınız o zaman? Böyle V şeklinde dizdirdik.
Yok. Tamam söyleriz. Burada dur bakayım.
Gerçi onu 2 saat önce dizdirmiştik biz o zaman da.
<laughs> O kadar kamyonu yani normal.
Böyle şey yaptırdık, böyle böyle böyle. Çok görüntü de çok güzel durdu böyle drone'la falan ama saatlerimizi aldı.
Ama şu an
<laughs> Tabii tabii.
Şey dizmesi 3 saat, çekmesi 5 dakika.
Şey böyle simetrik ayarlıyoruz açılarını falan.
Abi gideceğiz, vaktimiz yok. Adem gelsin de o daha iyi biliyor şurayı.
Bir de şoför azdı o zaman. <laughs> Bir tane mi ne şoför vardı.
Şey.
Bir ondan iniyor, bir ona biniyor. <laughs> Biraz kaos var.
Doğru, tam ortada. Evet, böyle bir plan.
Bence bir izleyelim mi? Abi şu pompaya dökülüşünü falan çekelim oradaki şeyini mikserden.
Evet. Evet.
Alıp götürüyormuş kamyon drone'u. Bir de şuradan arkadan alacağım. Ne yapıyorsun?
Şu an bekliyorum, hepsi böyle silme yanaşacaklar arka arkaya. Ama şu an hareket yok. Hareket yoksa
Hareketlilik de yok.
yani. Bu bilekleri.
Yani bunları burada tutmanın mantığı yok.
Evet, bitti bugün de.
Hiç olmazsa gitsinler.
Merhabalar. Odamıza geldik. Daha doğrusu odalarımıza geldik. Ayrı ayrı odalar verdiler bize. Onur abiyle ayrı odalardayız. Ufak bir oda turu yaptırayım ben size. Odayı ben çok beğendim gerçekten. Buradan giriyorsunuz. Klasik oda yani. Kartı buraya sokuyorsun. Elektrikler aktif oluyor. Burada saçtım, döktüm biraz eşyaları ben ama normal çantam, kamera çantası, işte batarya, ıvır zıvır çantası, bir kamera çantası, diğer ışık falan çantası. Burada bir mini bir dolap var. Boş. Burada kahve var işte. Kettle, bardaklar, birkaç yeşil çay, kahve. Bu su niye böyle, bu su anlamadım ben yani. Ne suyu ki bu acaba? Natural Spring Water. Buraya ceketimi astım. Burası da banyosu. Banyosu çok güzel bak bu arada ve çok temiz. Ve duşakabin çok güzel. Keşke evimde de böyle bir duşakabin olsa. Ben beğendim odayı yani. Minik ve güzel. Benim odada da var. Burada da şey var. Balkonu çok iyi. Onur abi balkon bayağı genişmiş ya, baksana. Ben odamı gezdirdim, al biraz da sen gezdir.
Bana ne ya, aynısı.
İyi tamam o zaman.
Hadi git, ben yatacağım biraz. Hadi görüşürüz.
Bir saat kendimize ısrat verdik. Bir saat sonra dışarı çıkıp gezmeyi düşünüyoruz. Oda da böyleydi kısaca. Şimdi biz bir yatalım, dinlenelim. Ondan sonra dışarı çıkacağız, bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Ondan sonra açarım zaten. Anlat ustam, ne yapacağız, ne yaptık, çabuk inmeden.
Vallahi önce şeye gideriz, meydana. Orada tahminimce güzel böyle yemekle alakalı yerler vardır.
Gidip bir meydan dayağı yememiz yok.
Son burada meydanda ya var mı?
Güzelinden.
Ya bu Trabzon'un trafiği ne kadar böyle karışık ve değişik. Hindistan gibi.
Gördüğüm kadarıyla Trabzon'da alternatif yol yok. Hani Bursa'dan daha bile kısıtlı olabilir çünkü deniz kenarında. Belki olur ve meydan olması lazım, bilmiyorum yani.
Meydan. <laughs> Şu an çok büyük bir karmaşanın içindeyiz. Kaosun içindeyiz. Aa, orası meydan.
Cemil mi yazıyor? Allah'ım en pahalı yer gibi duruyor şu Cemil Usta karşıdaki.
Yemek yemeye gireceğiz. Bize önerdikleri yer şu an şu koca meydanda en pahalı duran yer. Işıkları ışıkları bir acayip yanıyor. Cemil Usta mı Celil Usta mı nedir?
Şey yiyeceğiz. Akçaabat köfte. Buranın en meşhur köftesiymiş.
Akçaabat'ın. Aha gel gel gel.
Aa. Aa.
Horon tepiler.
<laughs> Horon tepini. Biz de horon tepmeye gidiyoruz.
Şey, Erzurumlu şivesi nasıl?
Nasıl? Erzurum şivesi ne?
Gelirler.
Gelir.
Gelirler.
O bizim Dursun Bey'in şivesi be.
Bugün öyle konuşuyordu ya.
Aha. Eğlenceye denk geldik ama biz gelince sustu.
Davulcuna kemence horonlar yıkılacak.
Nesini araştırıyorsun yemek yiyeceğim için? Fiyatlarını mı?
Evet, Bursa'dayız. Şimdi Bursa'sı ya Allah'ım.
Dışarı şap diye düşürüp. Bizim oflu bir arkadaş var, onun lafıydı. O yapıyordu bize üniversitede.
Trabzon'a geldik ufak bir çekim için. Trabzon'a geldik işte, çekim mekim yaptık. Bunun detayını zaten anlatacağız da şu an ilk gün sonundayız. Yemek yiyeceğiz şöyle. İlk gün sonundayız. Yemek falan yiyeceğiz şimdi. Yemeğimiz bu, bir de su. Akçaabat köfte söyledik, bir de kuymak söyledik. Aslında kuymak sabah kahvaltıda yeniyor biliyoruz ama belki vaktimiz olmaz yarın diye söyledik, canımız çekmişken açız bir de şimdi. Bakalım lezzetleri nasıl olacak. Tamam.
Buradan çıkınca da hamsi yiyeceğiz.
Nasıl?
Abi yakışıklı çıksın arka tarafta.
Şöyle uzat bakayım abi.
Benim boyum kısa yani, uzun boylu birinin gelmesi lazım.
<laughs> Oh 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 maşallah. Çok iyi.
Arkadaşlar üst kata da çıkabilirsin.
Kendimi şu an şey gibi hissettim ya. Nusret şey yapıyor böyle, yanındakileri izliyor.
<laughs>
<laughs> Neredeyiz?
Trabzon.
Ya öyle değil be.
Trabzon.
Muhit.
Neresi? Kalkınma. Yerleşim diye isim geliyor.
Evet ustam, yap yorumunu.
Çok güzeldi. Cemil Usta'ya girdik. Genelde şey oluyor. Ben böyle hani bir mekan çok şatafatlıysa falan böyle o şeyi düzgün yapamıyor. O yüzden gittiğim yerlere daha böyle küçük esnaf tarzı yerleri tercih ediyorum. Bir yerin bir şeyin meşhursa orada yemeği tercih ediyorum. Ama hani dış görünüşü güzel olmasına rağmen şaşırttı bizi. Gayet güzel, tavsiye ederim. Hani ben bayağıdır Trabzon'a gelip Akçaabat köfte yemiyordum. Yediklerim de güzel dedi. Birkaç tane yedim ama güzel dedi. Güzel, bu çok iyiydi. Bir de onun dışında yani 10 üzerinden 8 veririm, öyle söyleyeyim hani.
Niye 8?
Ya yıllar önce yediğim o lezzeti unutamıyorum ben. Şimdi o bilmiyorum, belki bundan daha kötü aslında ama o aklımda öyle kazındığı için.
Ya iyi bir. Nereye gitti?
Bir de kuymak gerçekten farklı, güzel.
He. Kuymak.
Peyniri falan çok güzel. Yarın alacağım zaten peynirinden.
Kuymak.
Ne kuymak?
Kuymak çok iyi ya. <laughs> Nereye kuymak? Ya hayatımda ben onu bir kere yediydim. Arkadaşlarla yaptıydık evde.
Bak.
Ama mükemmel lezzetli bir şey ya.
Gel şuradan havaya girelim.
Hayatımda yediğim en iyisi buydu çünkü ilkini biz yaptık. <laughs> Ama gerçekten çok iyiydi. Ben çok memnun kaldım ya. Şundan aldık iki tane pestil. Onur abi ilk kez yiyecekmiş.
Ya bunlar hala oynuyor bu arada.
Vallahi sütlaç arıyordum, normalde mesafe vardı. Kafamı bir kaldırdım, Hamsiköy sütlacı.
Tam da aradığı yani Hamsiköy sütlacı olan yer. Uğur ustamız. Ustam.
Burası mıydı aradığım yer?
Ya Hamsiköy sütlacı dedin ya, o işte. Hamsiliköy pilavı, Hamsiköy sütlacını da yedik.
Ham.
Onur abinin deyip deyip durdu. Nasıldı abi, iyi miydi fiyatı?
Ya önceki yediğimin yarısı.
Ama 10 lira yani, ben şaşırdım 10 lira olması. Ben lezzetliydi. Farklı geldi, farklı geldi ama çabuk alıştım ben tadına.
Güzel. Yani herhangi bir pastanede yiyebileceğinden çok daha güzel.
Aynen. Ve aromatik.
Ha, öncekini yemeseydim şey derdim belki bunun için. Hayatımda yediğim en iyi sütlaçlardan biri derdim ama ben diğerini yedim. <laughs> Ya hayat benim için hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak.
Şey galiba. <laughs> Galiba tereyağından falan herhalde çok Hoş bir tadı var.
Sütünden, oranın tamamen sütünden.
Öyle mi?
Tabii orası böyle rakımı falan yüksek bir yer. Hayvanlar da rakıyı gömüyor. Oranın doğası falan çok iyi gerçekten. Zigana da zaten.
He.
Ya oranın olayı zaten o köydeki şeylerin işte bu hayvanların sütlerinden yapılmış olması. Yani gidip içinde ne bir koruyucu var ne bir şey, hiçbir şey yok. Tamamen doğal.
Tadı aromatikti ama çabuk alıştın ya. Böyle keşke alışmasaydım da sonuna kadar her kaşıkta deseydim ne garip bir tadı var falan. Buraya gelince şey oluyormuş. Trabzon'a gelenlerde şive tutulması diye bir hastalık varmış.
Haçan de bana bakayım.
Bak. Geçmiyor. Sabahtır böyle Allah'ım nasıl geçecek? Psikoloğa mı götürmemiz gerekiyor? Pedoloğa mı?
Ne yaparsın?
Arada arada bana da geliyor. <laughs>
Şuradan o şey iniyormuş, Karadenizleri Koruma Derneği kamyonun kasasından 150.
Videonun bundan sonraki kısmı yok çünkü kartları aktarım yaparken bir sorun olmuş. Bulamadım bilgisayarımı düzenlerken fark ettim. Ya bundan sonraki kısmı da biraz eğlenceliydi ama hatta daha eğlenceli, bowling oynamıştık. 8'er kere daha sütlaç falan yemiştik. Ama yapacak bir şey yok artık, nasip değilmiş. Sonraki videolarda izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.